Selam arkadaşlar, ben Hira. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim ilk videom, birazcık utanıyorum evet ama olsun. <laughs> Neyse şimdi şu şekilde bir şey yapacağız. Bugün bir zaman kapsülü hazırlayacağız. Bu ritüel gibi bir şey ama ritüel değil. Şu şekilde olacak. Evrene mesaj göndermek amacıyla yani 10 tane madde yazacağız ve seneye bugün hangileri gerçekleşmiş onlara bakacağız. Bugün 12 Mart 2021. Seneye 12 Mart 2022'de bunu açacağız ve hangi kaçı gerçekleşmiş ona bakacağız. Yani ama olaylar olmuş gibi yazacağız. Yani şu şekilde yeni bir kedim var. Yeni bir telefon aldım. İşte ne hayaliniz varsa ben bunu daha önce kendim için hazırlamıştım. Ama bugün örnek bir tane yapacağız. O zaman çok uzatmadan videoya geçelim. Evet, şimdi bu şekilde hazırlayacağız. Ben burada işte böyle bir kapak fotoğrafı yapar mıyım bilmiyorum ama böyle bir şey hazırladım işte. Neyse zaten bunun altında kağıdımız, bu çok da önemli değil. Evet, şimdi bu şekilde buraya dediğim gibi tarihi yazıyoruz. 12 Mart 2021 bu şekilde yazabilirsiniz. Ben iki türlü de yazdım. Saati de yazabilirsiniz isterseniz. Hatta yazalım mı? Bir dakika, şu an saat <laughs> kaç bakamıyorum. Evet. 4'e 10 geçiyorum. Ben yazmayacağım. Siz isterseniz yazın. Ben kendiminkine yazmıştım. <laughs> Neyse. Şimdi gördüğünüz gibi ben buraya 10 tane böyle yer yazdım. Şu şekilde yazıyoruz. Bu arada seneye ben bu aynı gün şu şekilde yapacağım yani. Bunu açacağım ve gerçekleşmesine bakacağız. Benimki bu değil ama başka bir tane hazırladım ben kendime. Evet arkadaşlar. Şimdi mesela 1'e kedim var yazıyoruz. Kediye ben de takmışım yalnız. Birazcık kötü yazıyorum elimde telefon olduğu için ama olsun. Mesela yeni telefon aldım. Bu arada olaylar olmuş gibi yazmayı unutmayın. Ay hiç yazamadım, pardon. Normal yazım bu kadar kötü değil ama tek elle yazdığım için. Tamam. Şimdi mesela buraya yeni bir çalışma masası aldım yazalım. Evet. Hiç yazamıyorum, kusura bakmayın. İşte böyle böyle yazıyorsunuz. Hatta isterseniz ben bir yazayım da geleyim. Hah, şöyle bir netleyeyim. Bu şekilde olmuş gibi olayları yazacağız ve tarihi de atmayı unutmayın. Evet, ben şu anda yazdım. Şu şekilde. Mesela çok istediği şeyler yazdım. Yeni telefon aldım, çalışma masası aldım. Yani bunlar benim çok istediğim şeyler değil. Yani telefon dışında ve kedi. Takdir aldım. Herkesin isteyeceği bir şey öğrencilerin. Tatile gitmek, Harry Potter posterleriyle dolu. Yani anaokulu duvarlar kalktığı için yapamıyorum bunu. Laptop, yeni bir laptop mesela yani.
Kalitede ilerlerim. Yani hangi daldaysanız, hangi sporla ilgileniyorsanız. Saçımı mora boyadım. Uçlarını boyamak istiyorum, evet. Piercing. Piercing çok istemiyorum yani. Zaten çoğu kendi istediğim şeyler değil ama isteyen olur. Yani örnek olarak bunları ben yazdım bu şekilde. Şimdi bunu alacağız ve şu şekilde katlayacağız. Evet, bu şekilde ama yerini unutmayın. Sonra muhtemelen ne yazdığınızı hatırlamazsınız. Çünkü bir yıl içinde fikirleriniz çok değişir. Neyse, evet, bunu hazırlıyorsunuz ve saklıyorsunuz. Bu şekilde zaman kapsülünüz hazır oluyor. Ondan sonra kaç tanesi gerçekleşmiş bakıyorsunuz 10 maddenin içinden. Bu arada 10 madde yazmayı unutmayın. Bugünkü videom bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada bunu bir sene sonra açacağım bu kanalda. Ve kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşürüz.